Seni geçen telefonla seni görüştürdüğüm vatandaş aradı mı?
Bilmiyorum ki abi.
Yaşar Özdemir diye birisi.
Hocam bu ocağa kurt
Salıpazarlı.
Abi.
vurmuştu.
Of abi burada acayip kokarca var ha, haberin olsun.
Bu giden ocakta.
Yeni oldu bu, yeni.
Ben bekçiliğine gidiyorum. Bir hafta oldu kokarca buraya vurmaya başlayalı.
Bunun bir çözümü bulamıyor musunuz hocam?
Abi çözümünü devlet bulacak. Ben nasıl bulayım? Bu iş öyle basit bir iş değil. Hocam <clears throat> az gelir misin?
Evet.
Hanım ablam sen de gel bak şimdi.
Evet.
Püsküllere bak.
Oradan görüyoruz, evet.
Şimdi uf uf hep her taraf şey ya.
Kokarca.
Kokarca oldu.
Kokarca. Bak şimdi beyefendi. Şimdi sen beni tanımazsın, ben seni tanımam. Şunları görüyor musun? Halil Başkan. Kameraman. Şunları al güzel kardeşim.
Evet.
Bak. Şunları al. Bak gördün mü bak.
Püskülü nişanı var.
Bak. Bu hanım ablam hiç korkma. Gelecek yıl var ya bak. Şunlar hep bak meyve gözene.
Evet.
Fındık olacak abi.
Üstad bak.
Hı hı.
Meyve gözeneklerini gör.
Bak abi burada bak.
Bak onların kimisini kokarca
Şunlar, şunlar, şunlar.
Adem Bey, ben şey diyecektim.
zadelemiş biliyor musun? Kurutmuş.
Şurada bir dalda gördüm. O püsküllere zarar vermiş, döküyor.
Şimdi
Acaba bunu kokarca mı yapıyor?
Bunda yok da.
bak şimdi şu bak, aha, bak, bak.
Nerede gördün?
Hı.
Sizin dediğiniz şu herhalde.
Evet, evet, evet.
Bak.
Evet, vuruyor ve sarartıp düşürüyor.
<laughs>
Şimdi
Evet, yaralıyor. Onun için çok istedim hani gelin bir yerinde görün diye.
ben yerinde biliyorum. Ben sadece sizlerin
Yetkililere duyurabilirsiniz en azından.
ya yetkililer değil abla. Şimdi
Artık bu ülke meselesi oldu yani.
bu ulusal bir mesele artık.
Evet.
Evet.
Ben şimdi burada benim zaten ürünlerimi kullanan arkadaşlar başlı başına bitkisini muhafaza altına almış.
Evet.
Şimdi koruma dediğimiz zaman bazılarının canı sıkılıyor.
Evet.
Şuraya bak. Buyurun.
Bak ne güzel püskül.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar bugün ben kıymetli Hüseyin Kaya hocamla beraberim.
Kaya.
Kısacası biz
Daha önceden gelmiştiniz zaten.
sonbahar mevsiminden beri geçen yıl çalışma yaptığımız bir konu var.
Bu üçüncü gelişiniz buraya.
Ben konuya buradan gireyim. Kokarca falan bizi artık pek bağlamıyor. Oraya girmeyeceğim. Girdiğim zaman da bazılarının canı sıkılıyor. Ama ben hocamdan daha sonra bizim yaptığımız çalışmaların genel boyutunu hem hanım ablamdan alacağım hem de Sayın Hüseyin Kaya hocamdan alacağım.
Evet.
Değerli abisi de yanımızda, o yeni aramıza katılıyor.
Ahmet abi.
Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim bir durum vardı. Taban arazilerde, yorgun ocaklarda, yorgun arazilerde yeniden biz bahçemizi nasıl güçlendiririz, nasıl rehabilite ederiz demiştim. Kıymetli Hüseyin Bey ve değerli hanım ablam, abla niye geride duruyorsun? Sen şöyle Hüseyin Bey'in yanına gelir misin? Senin Senin sayende ben Hüseyin Bey'le tanıştım. <clears throat> Biz fotomontaj falan yapmıyorum. Bakın burada yorgun dalın işte kuruması.
Evet.
Ama onu biz size kamera arkasında bile göstermiyorum. Değerli arkadaşlar, Hüseyin abimiz ne yaptı?
Efendim Yusuf'cum.
Bu orta refüjde iki sıra arasındaki toprakta bizim patpat dediğimiz gırgır çapa makinesi veya küçük traktörle buranın toprağını havalandırdı.
Ve aleykümselam Yusuf kardeşim.
Ve hanım ablamın yaptığı, bizim önerilerimizle yaptığı bitki, doğal bitki besleme ürünleri. Nedir bunlar? Fındık zurufu, hayvan gübresi, efendim varsa
Leonardit de ekledik ona.
leonardit koyduk. Ve arkadaşlar dal kalınlığına bakın. Dalın gelişmesine bakın.
Elektrik.
Şuraya bakın.
Ne yapalım, hep tarladayız şeyde çalışıyoruz.
Bir. Tabi burada şunlar rehabilite edilecek. Onu alırsınız. Ve yeni filizler.
Evet.
Kameraman şuraya bir bakar mısın?
Bir yıllık.
Şöyle bak, şuradan çekersen. Bu geçen dönemden itibaren, şu sonbahardan itibaren bakın bu yılki filiz. Ve filizin kalınlığı. Buyurun. Baş parmak kalınlığı. Ve yine diğer tarafta bunun yegena şu anda bu şekilde olmasının sebepleri şu arkadaşlar.
Güzel güzel
Bizim yaptığımız bu sandviç model sisteminde oluşan oluşum. Ben şimdi başkan yine şöyle karşıma geç de yine ben bu mübarek ellerimi, Allah'ın bize vermiş olduğu bu elleri şu anda çalışmada kullanacağım.
O zaman sen
Buyurun arkadaşlar.
gel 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 gel.
Köklenmeyi gördünüz mü beyefendi?
Evet, buyurun saçaklanmış.
Bak yeniden köklenmiş. Mesela şuraya da bakacağız. Bakın arkadaşlar, lafla peynir gemisi yürümüyor. İcraat. Al. Bazı denyolar var. Ben o denyolara buradan sesleniyorum. Bizleri böyle tiye alanlar var. İşte buyurun. Buyurun bakın. Gördünüz mü? Hüseyin Bey. Sen dokun güzelim şimdi.
Evet, evet, evet biliyorum.
Halil Başkan şurayı yakından çek.
Bunun altında humus var, hayvan gübresi var, leonardit var.
Leonardit var.
Üstünü biz toprağa gömdük.
Hocam bak şimdi. Altını buraya koy. Bunun üzerini kapatmadıktan sonra bunlar oluşmaz.
Hı hı.
Buyurun.
Evet.
Kapatmadıklarımız da yok mesela.
Gördünüz mü bunları?
Ya şimdi fırsat buldukça izinlerimizi buralarda kullanıyoruz.
Heh. Şimdi
Buralarda değerleniyoruz.
ne kadar güzel. Şimdi
Biz Ege'ye, Akdeniz'e inanmıyoruz. Baba toprağına sahip çıkmaya çalışıyoruz.
tatil, tatil. Peki bir şey soracağım şimdi.
Buyur.
Reklam olmasın. Hanım abla sen gel şuraya. Sana da sorum var.
Evet.
Şimdi ben tarlanın dibine doğru gitmedim. Şurada çalışmalarımızda sana Nasıl bir katkısı oldu bu 6 ay sonunda, 8 ay sonunda?
Yani nasıl bir katkısı oldu derken şöyle düşünelim. En azından dallar daha diri ve canlı görünüyor.
Dallar güçlendi mi?
Tabii ki yani haliyle.
Güçlendi. Başka?
Tamam, ufak tefek malum hava şartlarından kaynaklı olarak istenilen verimde oranda su elde edemedi toprak ama yine en azından yapmış olduğumuz bu çalışmalar ocakların dibindeki o nemi
Nemini korudu.
Fındığın kalibresi nasıl?
korumaya çalıştı. İri,
Güzel.
Şimdi hocam bana ne anlatırsanız anlatın.
gayet gayet iri yani.
Nasıl bir ürün aldığını ben tahmin ediyorum.
Ya şurada ürünümüz de var, dibinde bakarız şimdi,
Görünüyor zaten. Görünüyor köyün kılavuzu istemez. Buyurun. Buyurun.
He?
dibinde duruyor.
Şu ilerlerde
Duruyor mu?
Tabii dibinde var, tabii tabii.
Tamam, bakacağız. Şimdi
buralar toplandı.
Toplanmadı.
İlerler toplanacak.
buraya kadar hanım abla, şimdi sizce nasıl bir...
Temmuz ayında, ben size Temmuz ayını anlatıyorum. Temmuz ayında bizim ocaklarımız kuraktan ve aşırı sıcaktan korkuyordu ve yapraklarımız sararıyordu. Bu yıl sararma olmadı. Ve Temmuz ayında bizim atmamız gereken bir partimiz daha vardı. Onu biz yetişip atamadık. Atsaydık belki Hoca Efendi'nin dediği durum da olmayacaktı. Ama dibindeki nemi biz kaybetmedi bu sene.
Şimdi senin bu aşırı bu yıl kurak geçti.
Evet.
Aşırı kuraktan dolayı genç dalların etkilenmedi.
Evet, etkilenmedi.
Ama yaşlı, yorgun dallarımız, mesela şu yorgun. İşte arkadaşlar eski dalımız bu. Bu yorgun dallar etkilenecek. Ama yeni dallar bunu
O bile etkilenmedi.
Evet.
etkilenmemiş bir.
Evet.
Mesela şuradaki, mesela şurada da var eski dal.
Başka, şimdi evin mutfağından almamız lazım haberi de. Şimdi bak Hüseyin Bey, gördünüz mü şu dalı?
Evet.
Evet.
Bunun etkilenme şansı yok. Mükemmel bir şekilde gelişiyor. Bir, şu etkilenir. Bu zaten imha olacak.
Evet.
Yaşlanmış.
Bunu evet. Şimdi yeni bir filizimiz burada gelişmiş 2-3 yılda.
Evet, onu bıraktık. Evet.
Bunu bırakacaksınız. Bu devam edip gidecek.
Evet.
Bu da dışarıya açacaksın bu şekilde.
Şöyle bakalım.
Şöyle Adem Bey, ilerilere doğru geçelim. Orada daha toplanmamış
Tamam, ileri doğru gidelim.
Fındığımızın duruşu da Adem Bey,
toplamamış yerler var.
Var mı toplamış?
Oradan.
fındığımızın içindeki çıkan durum da bu.
Vallahi kokarca mokarca yok hemşerim. Bak senin bahçeye ben az önce baktım. Hemen 3-4 tane çotanak aldım. Evet.
Buralar toplanıldı.
Vallahi kalibresi çok güzel.
Toplandı burası.
Buradan sonrası toplanacak mesela.
Ha, buradan itibaren toplanacak. Çatlaklar var bak. İçine doldurmuş. Fındık çatlamış.
Hocam bu ne fındığı ya?
Burası, bu farklı bir fındık.
Kara fındık.
Bu farklı bir fındık.
Ama çok tatlı olur bunun yemesi.
Yani fındık sanki çuvaldan dökülmüş gibi. He?
Bu hep böyle olur.
Bu fındığın özelliği bu.
Bu fındığın,
Bu her sene çok verir.
Her sene böyle verir bu.
Ama küçük olur değil mi?
evet, hep bu şekil olur.
Bunu kalite olarak görmezler. Daha çok biz yeme fındığı olarak değerlendiririz.
Bunu psikoloji bile almıyor eskiden. Değişik olduğu için.
Biz bunu özel yemek fındığı yapıyoruz.
Ya bunun bu özelliği var bu fındığın.
Tamam. Bu her sene verir. Hiç borç kalmaz.
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Değerli arkadaşlar. Şimdi Hüseyin Bey bana ne anlatırsa anlatsın.
Mesela bu tarafa geçebilirsin.
Ben şuradaki fındığın çokluğundan bakın Hüseyin Bey gelir misin? Al sana say bakayım sana şöyle bir, o kadar kurak olmasına rağmen bak.
4'te 4. 3'te 3.
Say şunları.
3'te 3.
Mübarek daha ne olsun ya.
Elhamdülillah biz dua ediyoruz ya.
Yani şimdi yani şu şöyle bir durum daha var.
Rabbim önce ihtiyacı olanlara versin.
Bakın bu yıl mükemmel bir kurak geçti. Şimdi ben burada kokarca da yok. Var mı kokarca? Şu anda kokarca yarası var mı burada?
Ya. Yok.
Yani kokarca ama bugünlerde var arkadaşlar. Şuraya bir bakar mısın Halil Başkan?
Evet, bir haftanın içinde geldi.
Şurayı bir çeker misin? Valla maşallah ben Hüseyin Bey beni aramadı.
Yok aramam ben. Sen kendin geleceksin.
7. aydan beri aramadı. Bekliyordum. Bugün sürpriz oldu değerli arkadaşlar. Bakın yine burada sayar mısın şunu?
Evet.
Arkadaş bana borcun var senin. Bu borcunu ödemeden olmuyor bu işler.
Olsun, borcumuz olsun. Evet. Nasıl hocam? Kaç tane var orada?
En full. Full.
Bunlardan var hocam.
2, 4,
Valla şimdi
Bunlardan çoklu oldu bu yıl yani.
6, 7.
peki bu zamana kadar hanım abla, ben Hüseyin Bey'e sormuyorum. Bu zamana kadar böyle bir kalibreli fındık aldın mı bu bahçeden?
Gübre vermiyoruz biz 3 yıldır.
Kimyasal besleme yapmıyorsun.
Kesinlikle yok. Tamamen organiğe döndük.
Evet.
Ve gübre atılmazsa fındık cıbır olur dediler. Verim düşer dediler ama verimde düşüş yaşamadık.
Biz üç kardeş
Ve incelik de yaşamadık. Bu yıl daha da kalın oldu.
bu noktada hareket etmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Şimdi şu anda biz krizi atlattık arkadaşlar.
Evet.
3 yılda bu krizi atlattık. Kıymetli hocamın bu arazisi Terme'ye bağlı. Neresiydi burası?
Dibekli Mahallesi.
Dibekli Mahallesi.
Evet.
Daha ileri geri gitmemize gerek yok arkadaşlar. Konum burası taban arazi. Burada krizin olmaması diye bir sebep yoktu.
Kirli toprak.
Kirli toprak ve tınlı toprak. Kumdur bunun bir miktarı. Yani hem iki türlü bitki burada strese giriyor. Bilhassa sıcak havalarda bu kum dediğimiz faktör burada bitkiyi strese sokuyor. Erken dökülmesine sebep oluyor. Yalnız hocam bakın burada şu yorgun dalları çıkartıyorsun. Burada madem ki geldim bak çok güzel görüyor musun şu lider dalları?
Evet, evet. Sizin hemen arkanızdaki dal alın bir tane var.
Dışarıya açılıyor. Bak şuraya bak hocam, burada dal biz sade gösterdik ama Hocam <laughs> sen bu yıl var ya, ben anlatamıyorum yani, izah edemem.
Toplanmadı.
Giresun yalısı dediğimiz fındık bunlar.
Mükemmel olur. Hocam lütfen şu yaşlı dalları çıkartıyorsun.
O artı ha ikisini, evet.
Bu ikisini, üçünü sakın bunları kalsın deme. Acıyorum deme. Acıma. Şu yeni filizleri bir kere bırakma. Bunları kim bıraktı?
Hocam onları yaşları atacağız diye bırak.
Hocam hayır abla. Bunları bu da ocağın hiçbir şeye ihtiyacı var. Yeni filize ihtiyacı yok bu bahçenin.
Seyretmeye.
Bunların hepsini alıyorsun. Bu onlar ötekine enerji. Hocam baksana şurada babacan gibi bir dal var. Şu dal babacan. Diğerleri zaten bunlar o yetişmeyi yaptıklarında bunlar babacan. Bunlar hep lider dallar. Bunlar lider dallar. Bunlar niye bırakıyorsun? Bunları bırakma sakın. Bunlardan dal olmaz. Yeni hiçbir şey bırakmıyorsunuz. Çalışacaksak böyle. Acıyarak bir yere varamayız.
Ben yaşları gözden çıkarttım hocam zaten.
Şimdi yaşlıları birbirine değen dalları kesiyorsun. Mesela geldik.
Hı hı.
Şu kıyamıyorum yerde. Mesela şurayı bak hocam.
Şuna bakın hocam. Bırakıyorum.
Evet.
Gördün mü? Bunu bırak.
Evet.
Ama şuradan kesiyorsun.
Evet.
Şartlama der.
Aynen.
Evet. Şuradan kesiyorsun.
Evet.
Burada şunu kes mesela. Dal dalın içine girmiş. Tamam mı dostum? Olay bu.
Evet.
Evet. Kıymetli abisi. Sen ne diyorsun şimdi?
Ben siz anlattınız, ben dinledim. Ben de onu
Sen şimdi, hay bir dakika. Sen bizim abimizsin.
ya bir şey dedim yok abi.
Ne görüyorsun şu anda?
Yılların çiftçisi abi.
He? Yok hayır, ben şimdi buna bu zamana kadar hayat tecrübesinden bir iki kelam alacağım.
Ya
Almadan gidemem.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
yok biz fazla tecrübeyi büyükler varken biz bu tecrübeyi yaşayamadık. Budamada, kesmede büyükler yaptı. Biz de gurbetteydik. Daha yeni yeni su kendimizi geliyoruz yani.
Evet, uçuş böceği.
Evet. Uğur böceği arkadaşlar şurada.
Bu ara bayağı var
Var, Uğur böceğimiz de
Bu ne
tarlanın içerisinde.
var.
yapıyor biliyor musun? Bütün zararlı böceklerin larvalarını yiyor, yumurtalarını yiyor.
Öyle mi?
Oo, çok iyi.
Evet.
Hmm.
Bu sene çok var bunda.
Evet.
Bayağı
Var değil mi? Şimdi
Var var.
var, evet.
AYSA ORGANİK kullanan yerlerde var.
Evet evet.
Kıymetli Hüseyin Bey, hanım ablam. İkinize bütün çiftçi arkadaşların huzurunda sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam bana bir hafta önce, 5 gün önce aradı.
Evet.
Dedi ki biz dedi ikram yapmayı severiz.
Evet.
Ne zaman bize uğrayabilirsin? Dedim biz davete icabet yaparız dedim.
Yeme işi bizim işimiz dedik.
He, pazartesi günü dedi bekliyorum.
<laughs>
O anda ansızın bir şey oldu. Çarşamba günü ertelendi. Bugün çarşamba. Tarih kaçtı? Ben tarihi kafamda 28.8.2024 tarihinde hocamın Bahçesinde şu anda davetine icabet yapmış bulunuyoruz.
28.
Sürprizleri bilmiyorum. Neler var neler yok.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah, sağ olun. Hoş bulduk. Şimdi ben şu anda toplanmamış fındığı da size objektif olarak sunuyorum ve dalları da sallamadık.
Gelişinizle mutlu olduk.
Dalda duruyor. <laughs> Dibinde olduğu kadar da dalda da var.
Hocam bu lafını kestim.
Ama
Buranın doğumu hep Haziran'ın başında başladı. O zamana kadar fındık hiçbir şey gözükmüyordu. Geç doğum yaptı, güzel doğum yaptı.
Mesela
peki bir şey soracağım.
Sonra abi.
Mayıs ayının 15'inden sonra doğan fındığı sepete koydunuz mu bu zamana kadar?
Koyduk.
koymadık.
Koyduk.
Koyduk mu?
Olan da var, olmayan da kalan da var.
Mayıs'ı koyduk.
Yok, Mayıs ayının 15'i hocam.
Koyduk.
Ablam.
Koyduk.
Mayıs 10.
Bak şu anda biz Nisan'da doğum yapan fındığı da sepete
Mayıs doğumunu
Koyduk.
koyduk.
İşte onları
Koyduk yani.
O yüzden burada olmuyordu işte
koyuyoruz hocam da şunu derler.
ya bu ilacın beslemesinden dolayı dalda kaldı çoğu.
erken erken doğum var.
Hocam Mart'ı da koyduk.
Mart var, Nisan var, Mayıs var, Haziran.
Nisan var. Mayıs da var.
Ben Perşembe'de Abdullah Şahin Bey'in komutana buradan selam olsun.
Koyduk.
Onun bahçesinde kalem tutmuş. 6. ayın 14'ünde sayım yapmış. Bir de 5. ayın işte sonlarında sayım yapmış.
Evet, o videoyu gördüm ben.
Süper takip ediyor.
Evet,
Gördün değil mi?
Evet.
gördüm, evet.
Ne yazıyordu hocam?
Çok güzel takip etmişti.
Yani
98 adet fındık var.
Evet. Evet.
Haziran'ın 14'ü.
Evet.
Haziran'ın 14'ünden sonra fındık doğmuş ve içini doyurmuş.
adeta dal dal saymış.
Evet.
Aynen.
Ben bütün çiftçilerimi Ar-Ge yapmasını istiyorum.
Evet.
Bırakın bizlere. Ben yetişemiyorum. Bir tane AYSA ORGANİK Adem Can'dan ne kadar. Size sade şöyle olursa iyi olur der. Yine de kırmam ben sizi. Ne yaparsanız yapın. İşte ben tekrar tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Sayın hocam, abim, ben niye en fazla heyecanlıyım biliyor musun? Şimdi ben bir ne derler zar attım. Tamam.
Düşeş mi gelir, dübeş mi gelir hesap.
Ne ben dübeşini mübeşini anlamam.
Ya öyle dedi.
Çiftçim bunu canı gönülden bizim fikirleri dinledi, uyguladı. Tabii birçok çiftçi arkadaşlar şunu, ya ben zaten biliyordum onu. Ama bilmek önemli değil, uygulayacaksın.
Aynen öyle.
Şimdi değerli arkadaşlar, burada şu konuya girmek istiyorum. Bunu neden yaptırdım? Neden böyle oldu? Niçin bu aşamaya geldi? Değerli arkadaşlar, yıllardan beri topraklarımız yoruldu. Toprağımız yaşlandı. 1 gram toprakta 90 ile 100 bin adet gibi bakteri olması lazımdı. Biz bu bakterileri diğer besin kaynakları ile öldürdük. Her yıl azar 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 öldürdük. Bir de ne yaptık? Topraklarımız havalanmadı. Oksitasyon olmadı. Olmadığı gibi de bitki yeni kök yapamadı. Yapamadığı gibi dal gelişimi zayıf oldu. Dalın fiziki yapısı küçüldü. Ben buraya geldiğim zaman Çok cılız dallar vardı. Çok cılız.
Şuralarda
Anlatamam. Ancak bunu Hüseyin Bey anlatır, abisi anlatır ve hanım ablam anlatır. Biz dedik ki bu bahçenin bize hizmet verebilmesi için şu yorgun dallar yorgunluktan gidecek. Ben kendilerine şunu dedim Hüseyin Bey'e. Bana 3-4 yıl zaman ver sayın hocam dedim, değil mi?
Evet.
Hatta hanım ablam dedi ki biz dedi 300 kilo fındık alırken ben senin programlarını izledim. Bunu kaça çıkartmıştın hanım abla?
800'e de çıktı, 1000'in üstüne de çıktı.
Evet.
Ama tam sizin ürününüzü kullanmadığımız halde bunlar.
Bana bak işte bizim ürünü kullanmadan sade yayınlarımı dinleyerek, izleyerek elindeki materyalleri değerlendirdi.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir yorgun dalımız var. Bu yorgun dalı bu beyefendi kestireceğim ama bu yorgun dal size gelecek yıla verime yatmış. Yatmış mı sayın abi?
Hı hı, var birkaç tane ya, boş durmamış yine.
Ya yorgun olmasına birkaç tane değil. Bakın bunlar meyve gözene.
Evet.
Ya tabii.
Bak şimdi bunlar hep meyve gözene. Ben buradayım diyor. Buyurun.
Evet.
Bunlar meyve gözene. Meyveler, meyve gözenekleri şu anda çok güzel çıkmış. Ama şunlardan meyve olmaz. Onu söyleyeyim. Bak burada meyve yok.
Bunlar zaten
Bak zateni mateni değil. Bak bunlar meyve gözene.
bitmişler.
Şimdi biz sonbahar mevsiminde beslemeyi burada önermemizin yegane sebebi şu. Çiftçi arkadaşların çoğu bahçesi bu şekilde. Şu filizimizin, bak şu filizimizin biz meyveye yatırmamız için bunu doyurmamız lazım. Bu da hasat sonrası besleme diyoruz. Teşekkür beslemesi.
Evet.
Bir de nedir? Bu şu güzelim
Püskülleri.
püslerin, erkek püslerin tozlanabilmesi için yine döl bağlaması için yine beslemeye ihtiyaç var. Hem 10. ay hem de 11. ayın sonu. Biz bunun tespitleriyle geliyoruz değerli arkadaşlar.
Siz zaten bize mesaj yoluyla bilgi veriyorsunuz, uyarıyorsunuz bizi.
Evet. Şimdi ben yine burada değinmeden geçemeyeceğim. Kıymetli dostlar, burada böyle bir dal kültürü yoktu. Bakın burada böyle yiğit gelişmiş dal kültürü yoktu. Şu anda şunların dibini eşsem inan mükemmel köklenmeyi göreceksiniz. Biz ne yaptık? Köklerimiz derine doğru gitmekten ar etti, gidemedi. Toprağın kil olması, toprağın tınlı olması gidemedi. Burası kurak olduğu zaman fevkalade de etkilenen bir yerdi.
Ama biz bunu bu yıl önledik. Doğru mu hocam?
Şimdi Adem Bey, biz sadece ürün alıp da araziyi olduğu gibi bırakmadık. Arazinin içerisinden çıkan işte ışkınlardı, işte efendim fındığın kapçıklarıydı. Biz onları tekrar geri dönüşüm yoluyla geri dönüşüm yoluyla fındığa kazandırdık.
Hocam zaten ben onu anlattım size film şeyin başında.
İşte he,
Evet, sandviç
Geçen
bunun
besleler.
yıl geldik.
avantajını biz çok ciddi bir şekilde kullanıyoruz.
Bak şimdi burada en iyi kaynak arkadaşlar hem bu bitkinin yaprağı hem de şu patozdan çıktıktan sonraki şu zuruf.
Evet.
Bunu fermente edip bu ağacın dibine biz koyduğumuz zaman 1 gram başka gübrelemeye ihtiyacınız olmaz.
Ya azot ihtiyacını karşılıyor otomatik olarak.
Onu hazırladık, hatta şu anda torbaladık, bekliyor.
Evet.
Yine yapıyorsunuz değil mi?
Yaptık, bekliyor.
Durmak yok. Çalışmaya devam.
Aynen.
Ben huzurunuzda bizi izleyen dostların karşısında sizlere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Rica ederim. Bize öncelik yaptınız. Birçok konuda mihmandarlık yaptınız.
Gerçekten bugün bir bayram havasını yaşıyorum. Ve bugün ben hasat sonrası kıymetli Hüseyin hocamın bahçesindeyim Terme'de. İnanılmaz bir şu anda mutluluk duymaktayım. İnanılmaz bir değerde, derecede kaliteyi gördüm. Burada daha iyi çalışma yapabilirdi. Biraz daha seyrekleştirme yapmış olsaydın Hüseyin Bey. Ama artık buna biz göz yumacağız. Her şey birden olmuyor.
Evet.
Yavaş yavaş ben Rabbime hamdü senalar ediyorum. Şükrediyorum.
Bir Adem Bey kaç yılda yetişiyor?
Efendim?
Bir Adem Bey kaç yılda yetişti?
Yok Adem de ya. Bey bana şimdi bey kelime <laughs> Vallahi hocam şu anda yaş 57.
Adem kardeşim kaç yılda yetişti? Tamam.
Yani <laughs> şimdi <laughs> yok 57 tırnaklarımız ucuyla buraya geldik.
<laughs> Keşke demeseydin ya. İşte o önemli.
Elhamdülillah. Ben şu mutluluğu, yani sana ben mesela şurada cebine 500 kilo fındık fazla koyabiliyorsam benim için en büyük bahtiyarlık bu.
Zaman, zaman, zaman. Elhamdülillah.
Mesela hanım ablam bizi videolarından izlemiş. 800 kiloya çıkardım, 200-300 kilo alıyorum derken. Hatta bana bir cümlesi vardı. Dedi ki abi dedi 7. ay geldiği zaman dedi fındık dedi olduğu gibi dökülüyor dedi. Doğru mu abla?
Dökülüyordu, dökülüyordu.
Ama var mı bu yıl?
Bu yıl çok az oldu. Oldu, olmadı değil. Çok fındık. O fındık dursaydı burada belki biz 1,5 ton fındığımız vardı.
Çok aktı abi, çok.
İnmeseydi.
Böyle
Yarı yarıya, yarı
Gerçekten
bir şey hava
yarıya aktı.
indi.
Ama ben size bakın bir şey dedim.
şartlarından dolayı.
Şöyle bir durum var. Şimdi bitki şu anda toprağın çözülmesi zaman alacak.
Evet, onu da dediniz.
Bunu ben size söyleyeyim. Hemen bugün attın diye bu bakın bu halde bu aşamaya geldi.
Hı hı.
Daha senin yeni oradan çıkan kökçükler daha şeye uğraşmadı.
Evet. Yayılmadı.
Aşağıya daha malzemeye inmedi.
Aynen. Yok, ben ondan zaten sorunum yok. Fındığın dalında doğum tutunabilseydi Çok güzel bir doğum vardı.
Ama bu yılki sıcaklar çok farklı bir sıcaklık vardı.
Aynen. Ya gene de iyi.
Peki sulamış olsaydık, onu da özellikle sorayım.
Son bir ama 6 seans kullandık.
Tabii bu
6 seans kullandık.
yok su
Sulama. Top.
Evet.
ihtiyacı, ufak bir su atabilseydiniz ama sen 7. ayın 10'unda kullansaydın bu kadar olmazdı.
Evet.
Hmm.
Evet.
Bakın şimdi ben size şunu dedim. Hatta orada mesaj göndermedim. Burada şunu dedim ben size. Arkadaşlar bu yıl şiddetli sıcak var. Her yıl 10. ayın 15'i ile 19'u arasında bu çöl sıcakları adı altında bir sıcak geliyor.
3 gün
4-5 derece yükseliyor. Bir de sam esiyor.
Hı hı.
Burada dedim besin kaynağını azaltın. Holderle bir besleme yapın dedim.
Kaçıncı ayın 15'inde?
7. ayın 15'i.
Ha, 10 dediniz.
7. ayın 15'i ile 19 arası. Bu ne yaptı? 17'siyle bu yıl. Ha, bu bir iki gün ileri gelir, bir iki gün geri gelir. Bakın bunu izleyin. Bana inanmayın. Bunu izleyin. 7. ayın 15'i ile bu yıl 19 arasında bu şiddetli sıcak geldi.
Hı hı.
Orada tabi yapacağını yaptı. Ve Kokarca'da popülasyonu 7. ayın ilk günlerinden itibaren lavra bırakmaya
Zaten
başladı.
başladı.
sıcak havada zaten
Evet.
Başladı.
pozisyona geçti.
Ama
Aynen.
Biz de o arada bunu gevşetme yaptık.
Evet.
tabii şimdi dalda
Ondan harekete geçtiler.
Ya eğitimi vardı.
evet.
O yüzden olmadı.
Bakın şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. Yanlış anlamayın. Beyefendi benim ürünü kullanmadınız değil mi?
Bir sefer kullandım.
Bir sefer kullandı. Ne zaman kullandın?
İlk hocanın evvelki seneydi.
Geçen yılın başı.
Hoppala.
Yok, geçen yılın başıydı.
<laughs> Şimdi bakın.
Ha geçen yılın başı işte.
Geçen yılın başıydı.
Arkadaşlar burada kameraman çekmedi o zaman, değildi. Ben beyefendiyi yeni tanıdım daha. Tanışma faslını orada geçirdik. Abi kaç tane kokarca vardı?
Valla bu şu
Hayır hayır. Orada baktığımız an.
valla 3-4 tane vardı.
Burada
Var var var.
Baktığımız an. Peki burada gördünüz mü kokarca? Şu anda gördünüz mü?
işte ben onu anlatmak istiyorum, anlamıyorlar. <laughs> Ben de çok onu ben göremiyorum.
Yok anlatma abla. Anlayanı anlatacaksın.
Ben göremedim yani.
Hayır sen salladın biz.
Böyle silkelediğinde düşüyor falan dediler.
Bakın şimdi enteresan bir durum var arkadaşlar.
Düşüremedik.
Yani biz size şu şöyledir, bu böyledir, bu AYSA organiktir falan demiyorum. Beyefendi komşusu. Abi orada beraber yaşamadık mı?
Arı dönüyor.
He? Beraber yaşadık da.
Ha.
Her çotanağı elime aldım. Böyle bir şeyle yaşadım arkadaşlar. Hemen yan taraf 10 Ocak sonra beyefendinin yeri. Doğru mu? Yok. Bir sıra sonra. Bakın
Evet.
Bir sıra sonra.
Halil Bey gösterebilir misin orayı?
Evet evet, sıra.
Hemen şuradan.
Sınırdaşız.
Bir sıra bak orada filiz alınmamış yer. Yani böyle bir şey olamaz.
Sınırdaşız.
Yani enteresan bir olay. Ha ben bendendir de demiyorum. Ama abi sen gördün.
Ama abim de şunu söyleyeyim özellikle. Bursa'da oturuyor. Bursa'dan orada organik ürünler getirdi. O da organik kullanıyor.
Hayır besleme başka.
Koruması yok ama bizimkinin korumasından yok.
Bak hocam besleme başka.
Yani her yerde organik üretirler. Anladın?
Yok,
Şimdi ona ben kimsenin hakkında kimseye bir yorum yapmak istemiyorum.
Ben dedim ya hani korumayı getir bahçelere de bir atalım dedim. Sen unuttun mu?
Yani ben şu anda çok mutluyum. Niye biliyor musun? 10 metre sonra kokarca var. Burada kokarcıyı, bir tane kokarcıyı rastlamadım. Ve senin fındığını da ucuz verme. Onu da söyleyeyim.
Onu ne yapalım? Onu da bir çözüm bulalım Adem Bey.
Yok, vatandaşa götür. Satmayın. Dursun. Acele etmeyin. Çok güzel fındık var ya, şuraya baksana.
Evet.
Maşallah. Allah bereketini artırsın.
Amin.
Evet.
Bize inandığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Mutlu ve memnun kaldık.
Sayın abim, ben de memnun oldum. Hanım ablam,
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
ben de bize inandınız, güvendiniz.
Çok
Ben de size sonsuz teşekkür ediyorum. Ve şu fındığın bana tebessüm etmesi bambaşka. Hadi hoca etmesin, boş ver, önemli değil.
Ödeşiriz. Sen uğra bana.
Çakıldak'taki fındık için bir